Tanrı bütün kullara rızkını bağışlarken Kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip dermiş. Merhaba sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Car Dealership, Car benim yine Ankaralı şivesi <laughs> devreye girdi. Car Dealership Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında bu hafta komple seriyi bitiririm diyordum ama bırakın seriyi bitirmeyi. Daha ikinci videoya yeni başlıyoruz. Nasip diyelim olsun. Abone olmayan arkadaşlar abone olmayı şimdiden halledirlerse sevinirim. Beğeni konusunda size bırakıyorum. İster şimdiden beğenin, isterseniz de videoyu şöyle güzel bir izleyin. İçeriği beğenirseniz beğeninizi atarsınız. Evet, araba almanın güvenli adresi DOBRAKOBRA Motorlu Araçlar AŞ Otomotiv olaraktan ilk günümüze başladık. Yeni bir yetenek puanı diyor. Bunu bir şuradan geliştirebiliyoruz mu? Bu arada ben yetenek puanları nereden gelişiyor bilmiyorum. Yetenek menüsü P'ymiş. Bakayım bir. Ne abi? Karakter daha hızlı yürür ve koşar. Alır. Tamir masrafları daha düşüktür. O kadar puanımız yok. Zaten şu an açabildiğimiz bir şey yok anladığım kadarıyla. Biz gidelim arabamızı alalım abi. Bu arada bir şey diyeceğim. Araba alım satımlarında bütün incelediğim arabaları göstermeyeceğim. Sadece önemli kısımları ve beğendiğim arabaları göstereceğim. Yoksa video 45 dakika oluyor. Siz de eminim izliyorken sıkılıyorsunuzdur. Ben editlerken bile sıkılıyorum çünkü. Evet dayıcım, yeni mallar düşmüş 40.000 diyor. Çok para. Çok da eski araba koymayacağım tezgaha artık. Dayı selamun aleyküm, 25.000 diyor. Arabayı bir incele bakayım, kontrol et. Abi araba mükemmel ama bize büyük bir ihtimalle istediğimiz rakama vermeyecek. 17.000 lira teklif yapıyorum. 19.170. Çiçek abi. Günün en güzel ticareti bak. İlk başlangıcımız çok iyi. Dayıcım teşekkür ediyorum. Araba sadece kirli, hiç sorun değil. Dükkanda suyumuz akıyor. Bin abi. Çek arabayı dükkanın önüne. Ufak ufak bütçeyi büyütelim. Kocaman bir dükkan kuracağız sonra. Şu arabayı bir yıkamamız lazım ama. Bizim su makinesinde su yok. Şunu bir doldurayım. Çek abi şuradan makinayı getir. Şuraya bir koy devirmeden. Devirince kaldırması çok zor oluyor. Köpüğü al önce. Şöyle yalandan köpükleyelim. Suya geç. Hoşurdat bakayım şöyle bir. Dayı araba ne kadar kirliyse arabanın kiri çıkmıyor resmen üstünden.
Hemen şimdi şu kitapsal arabamıza bir fiyat çekelim. Bu neler neymiş piyasada? 25.000. Çıkar abi şuradan iPhone 18 Pro Max'imi. Şöyle dükkanı da alaraktan dur. O yetenek menüsü V ile çekiyorduk. Clicks. Corolla her neyse. Aç abi. Satışa çıkar. 28.850. Buna da pahalı dedi. 28.720. Tamam abi, bu fiyattan kalsın. Şu 720 pazarlık payı. Hemen şuradan bir plakalık al. Arabamıza bir yapıştıralım plakalığı. Heh. Şimdi şuraya bir piknik taburesiyle şey atıp çayımızı demleyip bekleyeceğiz. Oğlum pazarda millet cayır cayır araba alıyordu. Kayış gibi Corolla çektik dükkana. Gelen giden yok. Biraz daha piyasa arabalarına odaklanmamız lazım demek ki. Şu parayı bir bulayım. Ayarlayacağım ama bekleyin bir. Scirocco BMW ne varsa dizeceğim buraya. Ondan sonra göreceğim burayı. Piyasa yapmaya bile gelecekler. Geldi abi yeni müşterimiz. Abla tam senlik araba. Az yakar, çok kaçar. Masrafsız. Bak güle güle binen buna, ben sana söyleyeyim. Evet, ablamın fiyatı 27.187'ymiş. Abla ya o kadar düşemem. Biz de ekmek yiyoruz. Ama sana vereceğim dip rakamı söylüyorum bak. 28.000 350 ablam, hadi seni mi kırayım? 27.850 veriyorsun. Abi biz ticaretimize bakalım ya. Bu araba pek ilgi çekmedi çünkü gelen giden olmadı. Malum bak biz bu yola hangi modda öyle çıktık? Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Güle güle gitsin, güle güle binsin. Şimdi hemen yeni arabamızı almaya gidelim otopazarları kapanmadan. Zaten birinci pazara bakmıştık, ikinci pazara gidiyorum direkt. Dayı ne istiyorsun bunun dayı? Bakayım bir arabana neyi var neyi yok. Dayı araba ağır hasar kayıtlı. O gitti gözümüzün önünden. Aha 28.000 diyor. İncele bakayım şu Golf'ü bir. Sadece kaput değişen. Dayı ver elini seninle bir pazarlığa oturak. Ne yazdın buna? 28.000. Bak sana helalinden bir 21.000 çalışır. 23.918. Gençlere gider bu araba 23'e. Ver. Dayıcım. Hayrını bereketini gör. Bak gördün mü? En ufak bir uyarı yok. ABS lambası, ESP hiçbir şey yakmıyor. Hemen arabamızı dükkana çekelim. Abi araba dükkanın önüne gelmiş bu arada. Şimdi hemen şuradan bir tane plakalık al.
Günlük rutin işlerimizi bir yapalım. Yapıştır. Dükkan temizleriz müşteriyi bekliyorken, sıkıntı yok. İşte arabanın ederine bir bakmam lazım. Arabanın eder fiyatı ne? Ona bakmadım. 28.500. Abi 32.000'den 33.000'den ilan daha hayırlı olsun. Hemen fotoğrafı çek. Lan dükkanın adını da alalım. Dur. Niye benim elime P'ye gidiyor fotoğraf çekmek için? Dükkanını mükkanını temiz tutacaksın abi. Temizle. Ödenmemiş faturanız var diyor. Şu süpürgeyi bir yerine at. Fatura. Faturalar. Yeni fatura. Borç ödenmediği takdirde. Abo. Oğlum ben bugün bu kadar para kazanmadım ki size bu kadar para ödeyeyim. Çık abi şuradan. Ha şimdi iyi bir müşteri lazım şu arabaya. Bekleyeceğiz abi. Şuraya yine çayımızı koyup bekleyeceğiz. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bir saattir bekliyorum ama dükkanı açmamışım ki. Ya açmaya gerek mi var oğlum? Şuraya sandalyeyi atmışım bekliyorum işte. Arabanın önünde satılık yazıyor. Bak nasipli araba hemen çekti müşteriyi, gördün mü? Kırmayacağım oğlum. Gelene vereceğim. Al gülüm ver gülüm. Ticaret hızlı dönsün. Gel bakalım deli olan. Müşteri fiyatı 26.000 yeğenim. O öyle olmaz o işler şimdi bak. Tamam mı? Ben ağzımı sana 32'den açarım. Sen ne diyorsan ona göre bir yol izleyeceğiz. 28'e veremem koçum. 28'e veremem. Kendine iyi bak. Tamam gönül kırmayak dedik de yani bu da bildiğin ölü silkici. Gerek yok. Mal nasipli abi, çekiyor çekiyor bak geldi. Abi tam yaşının arabası bak. Dört kapı bagaj fena değil. Hanımı çocuğu al. İstediğin yere götür. 32.231 mi teklif ediyorsun? Bak 32.500 dedim. Zaten güzel rakamla geldin. Ver şu mübarek eline. 32.300. Vay sen paraya demek ki bu adamın bütçesi ya. Yani temizinden bir aile babası. O kadar da hızlı sürme dayı, bir anda buradan oraya geçemem. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun. Golfümüzü de verdik. Hemen yeni arabamızı almaya gidelim. Şuradan gel. Abla ben ilk BMW olacak dükkana koydum. Ha, bayandan temizse hemen helalinden yapıştıralım bu arabayı. Bir parça değişen, sadece bir bakıma ihtiyacı var. Güzel abi. Ekmek verir bu araba bize. 31.000 mi diyorsun ablam? Benim sana bu arabaya teklifim helalinden bir 27.000 çalışır.
Abla. Oğlum ne ara abi oldu lan bu, demin abla değil miydi? 31.350. İlk başta ne demiştik biz bu arabaya? Abi hiç fiyat düşmeyeceğim mi gerçekten? Yok almıyorum, kusura bakma. Baba şimdi ya BMW'yi alacağız ya bu Golf'ü alacağız, tamam mı? 28.000 diyor. Bak BMW'ci hiç indirim yapmadı bize. Dayı helalinden 22.000 sıkarım arabana. Ufak çok iyi rakam oğlum. Biz ticaret adamıyız. Hiç BMW'nin anlamı yok. Hemen arabayı garaja Şutingen. Corolla. Bunların fiyatı bizi aşar da. 23.000. Aha. Fiat Seicento. Kontrol et abi arabayı. Bir parça değişen %48 ya, bir bakım ihtiyacı var. Gel dayı. Senin arabana da benden helalinden bir 8.000 yakışır. Tamam, burada da ekmek var abi, getir. Hemen şunu da garaja salla. Ben dükkana kaçar. Şimdi de şu golfü bir götürelim bakıma. Neydi? Doğuş Otomotiv. Ne Doğuş oğlum? Bizim şurada Muharrem Usta var. Ne biçim yapıyor? Adam Alman, Japon, Kore hepsine bakıyor valla. Ustam selamun aleyküm. Ben bir ufak servis için anana uğradım. Bu arabanın servis parası daha pahalıymış. Ben ustamın yaptığı arabayı görüyor musun? Nasıl kesiciye düşüyor bak. Huntek. Huntek'i ilana koy. Abi bunların ben hiç fiyatlarına da bakmadım ki. Bunun ederi neymiş piyasada? 11.400 dolar. Getir abi şuradan. Satışa çıkar. 11.400, 13.500. Çok mu dedik? 12.400. Güzel. 12.600 diyek. Tamam, kalsın böyle, güzel. Golf'ün fiyatı neymiş? Şimdi abi bu araba iyi para eder. Şuna baksana. Kilometre falan mal boncuk. 28.500 diyor. Getir. Hemen şu arabayı da ilana yapıştıralım. Bak şu saat oldu, daha dükkanda işin başındayım. Volkswagen. Hemen Volkswagen'in resmini de yapıştır. Satışa çıkar. Fiyat 28.500'dü. 32.500. 33.500. Orada kar bırakmıyor abi. Tamam ya. 32.500 iyi, düz rakam. Bayandan temiz, küfürsüz araç. Bu da piyasanın göz bebeği.
Tamam. Satışta mı abi ikisi de? Forsale Forsale dükkana artık bak tam dükkanı açmaya geldim. Yine nasipsizlik diyelim. Yapacak bir şey yok. Çek abi kapıyı. Kelleyi vurmaya gidiyorum eve. Böyle zabanan güneş gözlerimizi bulandıraraktan güne başlıyoruz. Abi sabah erken kalkan yol alır. Hemen dükkanımıza gidelim. Küçük müçük bayi mi bayi. Küçük bayiyi açalım. Satışa başlayalım. Bunu buraya bıraktım. Bu yağ buradan nereden aktı? Gece şu dükkanın önünü otopark gibi kullanıyorlar, tamam mı? Bak hep şu binalar. O ablam hoş geldin. Vallahi abla temizlik yapıyordum görmedim kusura bakma. Tam senlik araba. Bak bunu var ya bundan üniversiteye git. Arkadaşların götü yanar yani öyle söyleyeyim sana. Ama göt yakacaksan da biraz paraya ihtiyacım var abla. 32 bin veriyorsan mal senindir. Vermiyorsan kendine iyi bak. Bak aynısından dün sattım abi ikilemedi. Bizde kötü araba yok abla. Tezgahın en güzel malına geldin sen demin. Abi benim saygı puanım niye bu kadar düşük ya? Her neyse. Hep iyi araba verdim halbuki. Tertemiz. Boncuk gibi. Oo ablam hoş geldin gel. Bak Starbucks'ın önüne çek. Avlar yani öyle söyleyeyim sana. Abla güzel rakam teklif ettin. Bak gel. Düz olsun bizim olsun. 32.300'e mal senindir abla. Demek ki bunun da parası bu abi. Kadın zaten güzel rakamla geldi. Ablam hayrını gör. Güle güle bin. Allah'a emanetsin. Şunu da satayım. BMW almaya gidiyoruz gençler. Abi hoş geldin. Vallahi daha malı tezgaha koydum. Geleni gideni bitmiyor. İnan başıma alamıyorum bak arabadan. Buyur abim. Abi şimdi bak. Güzel mal. Bir değişeni var ama seni getirir götürür işine. 11.600 diyorsun. Gel sana düz rakama çekeyim şu arabayı. Sen oradan da bir cingen pazarlığı yapacağın için 12.250 diyek. 11.911. Zaten gönlümden geçen rakam 12 idi bu araba için. Abi aradaki 89 dolara ne 89'u da aramıyorum. Al senin olsun. Aradaki 19 doları aramadım. Güle güle bin. 44.000 dolarla baba ticarete kaçar. Baba bir F30 daha var. Hemen bir inceliyoruz şöyle arabayı.
Tek parça değişen babacım. Mal ceviz. Al tezgah koy sat direkt. Ticarete döndürmemiz için bizim seninle 38.000 liradan bir pazarlığa ihtiyacımız var. 43.730 diyor. Abi hayrını gör. Araba kirli hiç önemli değil. Salla direkt dükkana. Sürerek götüremem. Direkt kondisyonu düşebilir çünkü. Abi şu cilalı köpüğü bir bas bakayım makineye. Tamam yeter. Şuradan suya geç. Mal bir ceviz gibi çıksın meydana. Tamam. Şimdi arabanın piyasa ederi ne abi? 47.500 tamam mı? Borusan çıkışlı F30 M3 görünüm değil ama olsun öyle yazarım. O satışa çıkar. 47.000 fiyatı var arabanın. 55.000 yazsam kar yazar mı? Yazmaz abi. 53.000 yazsam yazar abi. Tamam. Hemen dükkanımızı aşağı alalım. Bekliyoruz abi. Bu arabayı öyle veya böyle satacağız. Dayıcım bak. Görüyor musun BMW'yi? Şakır şakır nasıl müşteri çekiyor. Geldi bak parlament paket. Bakma oğlum, mal güzel. Bundan iyisini bulamam. Müşteri fiyatı 54.457. Abi ne diyeyim, zaten güzel fiyat verdin. 54.457'ye araba senindir. Al git. Cingen pazarlığına düşmediğin için bu fiyat. Kendine iyi bak. Güle güle bin. Gidiyor Borusan güzeli. Hadi ikinci BMW'ye oğlum. Baba şöyle tek parça değişenli bir Passat bulduk tamam mı? Fiyat da fena değil. Şimdi buradan ekmek yeriz gibi biz. Bir 44 bin lira, ne 44 la?
Hmm.
42 bin lira teklif salayım şu arabaya.
Mhm.
O 42 bin diyor oğlum. Yapıştır. Nasıl arabanın kondisyonu düşük ya? E baktık ama. Oğlum biz bu cenazeyi nasıl aldık peki? Ben demin baktım buna. Daha düzgündü. Ana nasıl oldu o iş? İki parçada değişen çıktı. Anlamadım. Neyse bakıma götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Hata abi. Rüstem Usta. Bir ufak çıtır hasarı var arabanın da. Onları bir halledelim. Bu mal yeni düştü. Oğlum bir şey diyeyim mi sana? Çok deli para bırakacak bu araba. Bak ışık arabanın tersine düşecek, anladın mı? Fotoğraf çekmenin altın kuralı. Kaldır şunu.
Gel abi. Fotoğrafını ekle. Aşiret paket dert edition da bırakmıyor. 60.500. 60.000 abi, tamam. Bu arabanın parası 60.000. Müşterilere diyoruz, biz cingen pazarlığına düşüyoruz. 60.000'den hayırlı uğurlu olsun abi. Akşam pazarı günün son malı. Bak görüyor musun stoplara bak. Direkt geldi. Abla ben biraz da esmer ve şey bir abla bekliyordum ama doğuya gideceğini düşündüğüm için. 58.350 ablam. Araba 59.000'e senindir. 58.722. Abi fiyata da kırılmaz ki ya. Ver gitsin, maksat ticaret dönsün, anladın mı? Ablam şimdi Mardin yolcusu. Akşam pazarından bir araba daha düşürürsek, bak bu videodaki amacım parayı 80.000 yapıp videoyu bitirmek. Çok uzarsa yapmayacağım video ama uzamazsa 80.000'de bitiririm. Şöyle bir F10 var ama fena da değil gibi. Bir pazarla oturak bakayım gel. 40 4500. Aha. Bak yine deli para kazanacağımız bir araba geldi abi. Eyvallah babacım. Hemen şu F10'u da yıkarım ben, önemli değil, kirli olsun. Salla garaja. Hala da 22.000 lira param var. Ben buraya bir araba daha çakmam lazım abi. Bak şu Hyundai de güzel gitmişti. Hyundai'yi tezgaha koyarsak güzel. Arabayı kontrol et. Temizse benimdir. Temiz abi, çiçek. Ver eline. Yapış. 18.000. 21.000 diyor. E al ya, ticaret dönsün, ne yapayım. Araba temiz sonuçta. Şimdi temiz arabayla uğraşmak istemedim arabayla. Aslında daha uyguna da araba alabilirdik. Oğlum bir şey diyeceğim, BMW'ciler çok uyguna veriyor lan. Her neyse. Gerçi Passat'tan ettik en güzel kârı da ayrı konu ama. Hemen dükkana geri dön. Evet, arabaların temizliğini ve bakımını yaptım. Şimdi gidip yatıyoruz. Yarın güne Bismillah deyip başlayıp inşallah 80 binle videoyu kapatıyoruz. Hadi hayırlısı diyelim. Evet, güne Guten Morgen ışıklarıyla uyanıp inşallah şu paramızı 80 bin yapmaya gidiyoruz. Tanrı bütün kullara rızkını bağışlarken Kul Ahmet erken kalkar. Haydi ya nasip dermiş. Ya nasip deyip yolumuza çıkıyoruz. Huntek. Bayandan temiz işe git geldik. Böyle de ilan yapıştırmazsın bu arada ama neyse.
Ne demiştik buna? 23.500, 27.000 yazsak çok mu istemiş oluruz? Değil. 65.500. Cingenler geleceği için çok. 65.500. 65.500 abi. Bu arabanın fiyatı da bu. Hemen dükkanımızı açık pozisyonu alalım. Şuradan temizlik işlemlerine bir başlayalım. İki de diğer kir nerede? Ayak izi mi var burada? Ablam hoş geldin. Bak tam senlik araba abla. Tısır tısır işe bin git gel. Her işini görür bu senin. Abi 26.189 diyor. Abla gel şunu 26.750 diyeyim ben sana. 26.500 bak ablam hep ortasını arıyor. Gerçekten güzel ticaret insanı. Abla hayrını bereketini gör. Güle güle bin. Şimdi bir de BMW'mize alıcı geldi mi? Bu iş biter mi? Aşağı yukarı biter abi. Yeni yetenek puanı diyor ben. Dur yetenek menüsü pay. Dur müşteri geldi. Yeğenim hoş geldin. Bak Starbucks'ın önüne çek. Karıları var ya mıknatıs gibi abiler. Ha, öyle makineye bakıyorsun şu an. Araç fiyatı 65.500, müşteri fiyatı 65.500. Abi pazarlıksız iş. Kılçıksız iş. Hayrını bereketini gör. 80.000 derken 90.000 dedik. Bak demin ne dedim? Tanrı bütün kullara rızkını bağışlarken Kul Ahmet erken kalkar. Haydi ya nasip dermiş. Ve kimseler anlamazmış. Ya nasip ne demekmiş. Nasip böyle bir şey oğlum. Besmeleni çekeceksin, yoluna çıkacaksın. Gerisi eşeği sağlam kazığa bağla, gerisini düşünme, anladın mı? Akıyor bir şekilde. Sen emeğini ver, arkana yaslan. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. DobrakObra Otomotiv olaraktan ticaretimiz bugün istediğimizin üzerinde döndü. Bir sonraki bölüm 90.000 dolarlık bütçeyle bu işe başlıyoruz. Yani 1'i 10 yapmak kolay. Sen 0-1 yapabilir misin? Onu söyle. Babasının oğlu derler adama. Biz yaptık oğlum. 0-1 bugün itibariyle yaptık. Bundan sonra bizim gemimizde bu lodoslarda, bu denizlerde yürüyecek diyorum. Haydi Allah'a emanet. Daha da kanala abone olmadıysanız artık o işlemi halledersiniz.